Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım. Hesap değerlendirme iki için on like istedim. Siz tamı tamına yirmi beş like attınız. Yeni bir kota koyuyorum. otuz like gelirse çok daha iyi bir video gelecek. Bunu söyleyeyim. Telefon kapandı. Heh. Şimdi başlayalım. Bakalım kimler yazmış. Crow'a bakalım. Hesabına. Savaşçılar diyorum. Max karakteri yok. sekiz level gördüm bir tane. He, iki tane var. üç tane var. Bir tane max karakteri varmış. Yani orta ama kupasına göre çok mu iyi? Hayır. Yani kupasına göre iyi değil. Şimdi bakıyoruz. Kim var yazan. Şurada göremiyorum. Heh. Şu kardeşimize bakalım. üç tane max, dört tane max, beş tane max karakteri var. Kupasına göre çok iyi. Hemen geçiyorum. Bu kardeşimiz yazmıştı bize. Bir tane max karakteri var. Diğerleri çok düşük. Yani orta. Kupana göre orta. Hemen geçiyoruz. Şu kardeşimiz bize yazmıştı. dört, beş, altı tane, yedi, sekiz tane karakteri max. Kupasına göre çok iyi bir hesap. Çok iyi. dokuz level'da var gördüm. Çıkıyorum bundan. Hemen geliyorum. Başka yazan var mı diye bakıyorum. Bu kardeşimiz bize yazmıştı. Savaşçılar diyoruz. iki tane karakteri max. Kupasına göre orta. Çok iyi de değil. Çok kötü de değil. Hemen geçtim. Şu kardeş bize yazmıştı. Hesabında max yok gibi. Evet ama bak şunun da hesabı şu yönden iyi. Hepsini denk götürüyor. beşin altında karakter yok. Güzel. Orta. Geçtik hemen. sıfır yedi F sıfır yedi bize yazmıştı. Karakter sayısı azmış. on level karakteri var bir tane. Diğerleri de orta. Kupasına göre orta bir hesap. Uğur Pro bize yazmıştı. Yani şuna bastık. on level karakter var görüyorsunuz. Şöyle. yedi sekiz level'lar falan var.
Yani bu da ortalama bir hesap. Ama iki tane max olması iyi yani. Geliyoruz. Winter Soldier bize yazmıştı. İki tane max karakter, üç tane kupasına göre iyi. Yani ortanın bir tık üstü. Bu kardeş bize yazdı. üç, dört, dört karakter max hesabı iyi yani. Çok iyi değil ama iyi. Şuradan bakıyorum. Alper yazmıştı. Bir tane max karakteri var. Orta ama şu alttakilerin level'ı kötü. Onları geliştirmen lazım. Geliyoruz. Başka. Ha, şu kardeş yazmıştı bize. Hemen bakalım. altı level, yedi level. Max karakteri yok. Kupasına göre kötü biraz. Biraz kötü yani. Geliştirmesi lazım. Bakıyoruz. Moonlight bize yazdı. Bir tane max karakteri var. Diğerleri biraz düşük. Ama bu da biraz dengelemiş yani. Bu da orta bir hesap. Şu kardeşimize bakın. Bu da yazmıştı bize. Bir tane max karakteri var. Diğerleri düşük ya. Yani kupasına göre idare eder işte. Şuna da bakalım. Bir tane Brick Crow yazmıştı ama bu hesap da olabilir. Bir tane max karakter vardı. Şöyle göstereyim. Şu karakter. Eh, orta. Bakıyorum. Atladığımız şuna da bakalım. İki tane max karakter, diğerleri orta. Ama dengeli götürmüş. Güzel bir hesap, fena değil. Şuna da bakalım. İki tane max karakter. İyi, bu da orta. Geçtim hızlıca. Var mı başka yazan? Atladığımız şuna bakalım. İki tane max karakter. İyi. İyi iyi. Fena değil. Hadi yine ünlü oldu Sparky. Tamam. Başka yok yazan. Ha, bir de şu vardı. Pardon, çok özür diliyorum kardeşimizden. dört, altı, altı, sekiz tane karakter max. Mükemmel bir hesap. Benim hesabımdan iyi söyleyebilirim yani. Çok iyi. Evet. Yeni video için otuz like bekliyorum. otuz like'ı geçin. Görüşmek üzere.